Karşımızda şimdi arkadaşlar Fiora ve Yuumi var. Bu çok mükemmel bir olay. Bunlar bir süre elden gidiyor olacak. Çünkü e, tamamen Taric'i level atlatmamız gerekecek. Ve level atlattıktan sonra bu adam bizim ünitelerimizi kesemez. Yani max hasar çıkarttık çıkarttık çıkartamadık. Çok çok net patlarız yani. Ben size bunu söyleyeyim. Master Yi'yi direkt oynayacağım çünkü elimdeki büyülerin mana bedelinin ciddi anlamda azalmasına ihtiyacım var.
O mukadder gün hep aklımda.
Fiora da şansımıza dört manada. Yani erken aşamalarda yapabileceğimiz birçok şey var ve koruyabilecek kartlara cidden çok ihtiyacım var. Örnek veriyorum, can çalma bunun sayesinde kalıcı olacak ve buna ciddi anlamda.
Sessiz ruh.
Ben niye bu kadar çok ciddi anlamda diyorum ki? Şimdi elinde yadsıma olamaz. O yüzden bütün manayı harcayıp bunu ben kullanıyor olacağım. Verilen her şey kalıcı olacak. Ve bu da bence bizim oyunda kazanmamızı sağlayan hamle olacak. Taric level atlarsa oyun biter. Konu bu kadar. Çünkü Fiora diğer tur gelecek. Yani Allah'tan bizde bu tur da.
Berrak zihin.
Şimdi sen gel. Fiora'yı direkt oynasa üç manası kalıyor. Gökkuşağı balığı çok iyi. Bu ne demek biliyor musunuz? Elinde Fiora yok demek arkadaşlar. bire üç. Artı bir artı bir verecek. Mükemmel olay. Bilsem Taric yapardım ya. Desteklediğini gördüğümde. Ah keşke destekleyebilsek. Buff verip kesmek istiyorsa kesebilir. Yerde ünitem kalmasın. Tamam, can veriyor olması da umurumda değil bu arada.
Pek çok kesimden
üçe beş. Şimdi bak, verdiği zımbırtılar kalıcı olacak. Harbiden Fiora bulamamış. Anlık keyiften dört geçeyim. Oynadığı karta göre direkt Taric düşeceğim.
dingin kalp.
Çünkü koruyabilirim artık bu bebeleri.
Zarafetin kuvveti, kılıcın güzelliği.
Ben niye şaşırmıyorum ya? <laughs> Harbi ben niye şaşırmıyorum? Tamam, pas geç. Bunun ölmesine müsaade edeceğiz bu tur.
Dene bakalım.
Tam bir tane kesmiş olacak. Bunun karşılığı da benim Taric oynamam olacak.
Tasalanma, ben geldim.
Bir manaya da hiçbir şey yapamaz. Turu bitir.
Berrak zihin.
Bir mana. Kral sen bunu bir al. dörde altı artı bir artı bir değil, birçok şey verecek bu tur. dördü değil biri harcayacağız. Yatsıma. At biraderim. Bir manaya ne yapabilirsin ki?
Gözünü aç.
dörde altı dayanıklı. Artı bir verdiğini düşünürsek.
Asla boyun eğme.
Hadi gel. Aslında iki tane birden olacaktı değil mi? iki. Aynen. Şu an bence bloklayamaz. Ki bu saatten sonra bloklama ihtimali de sıfır. Çünkü başka hiçbir şey oynamayacağım. Ve el ağzına kadar bariyer doluyken hiçbir şey yapamaz.
Dingin kalp.
Ki bence bu oyunu kazandık.
Elde üç tane var bir de. İyi mi? Yine kesemezsin. Aa, nitelikleri ikiye katlıyorsun. Sonuçlandır. Birini kesemezseniz anlamı kalmaz.
Şimşek gibi saldır. Ölümcül ol.
Ha. Ee. Tarayı mı çekeceksin? Çek.
Gardını al.
<laughs> Ver bariyer. Gerçi üç etti. dört beş olur. Bir şey diyeyim mi? dört etti. Şimdi bunu oynasam
Çok dayanmaz.
altı yedi. Şimdi Master Yi'yi level atladım.
Her darbe yeni bir miras.
Ve küçük olan diğer tur ölecek. Şimdi bu turun bırakacağı keyfe iyi bakın. Bunların hepsi ölümsüz olacak bu arada. Ha, belki bu ölecek okey ama turu bitir. Gerçi ölmesine de müsaade etmeyeceğiz.
Kılıç ve beden.
Kral.
Parçala.
Böyle yaparsam aynen level atlıyorlar.
Yılmayacağım. Alfa vuruşu.
sekiz vuruyor kendi başına.
Sen buna zorluk mu diyorsun?
Şimdi bunu kesebilir. Level aa altıya yedi.
Keskin kılıç keskin zeka ister.
Özür dilerim. Oyun biter eğer yapmazsan. Şimdi kral hepsini birden keseceğini düşünüyorsun ya. altı yedi. Eğer ben burada bunu yaparsam bir tanesi kalmış oluyor. Ve sadece Master Yi ile bence ben bu oyunu bitirebilirim gibi hissediyorum. Ve burada Taric de level atlayacak.
Güzelliği ve hayatı korumak için.
yediye sekiz. Tabi fark etmiyor Taric'in level atlaması ama oyun bitmemiş oluyor. Ve senin Fiora'nın öldüğü için de tekrar en baştan yapmak zorundasın.
Binlerce darbe.
Üzdü.
<laughs> Çok kolay.
Benim Master Yi ölüyor mu ya? Yo, ölmüyor değil mi?
Uğruna savaştıklarım.
Güzel. Ehe. Tamam, hadi dağın konukları gelsin.
Yavaşlamak yok. Sana söylemesi kolay.
Ve hadi bu biraderime bir de bunu verelim. Şu an Fiora gelse bile bunları kesebilecek konumda değil.
Kılıç ve beden.
Of, bir de sustur. Bir de kalıcı herhangi bir şey.
Zirveye mutlaka ulaşacağız.
Turu bitir. Oyun bitti.
Alfa vuruşu.
İşte Fiora desteleri bu yüzden çok kötü arkadaşlar.
Devam edin, sıkı tutunun.
Saldır.
İyi misiniz?
Şuna bak, on iki on iki Master yine. Kolcu Azmi. Dayanıklık verdi herkese. <laughs> Bir hasar. Dur şöyle yapalım. Bir de hadi buna artı üç artı üç verelim.
Ben güzel oynadığımı düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Deste ebedi de. O yüzden lig göstermenin mantığı yok diye düşünüyorum. Tekrar söylüyorum, like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Ders tamamlandı.
Sizleri seviyorum. Şimdiden kendinize çok iyi bakın. Öpüldünüz dostlarım. Karşımızda şimdi Teemo ve Caitlyn var arkadaşlar. Şimdi Master Yi güzel. Geri kalanları salla. Aa, dünyanın nefesi Esmus bizim için iyi olacak. Çünkü Teemo'nun net counter'ı ve bunu bu kadar erken çekmiş olmak kadar iyi bir olay yok. Saldıracaksa da saldırsın, önemli değil. Ama bu defa o dört manalık kartı çekemedik arkadaşlar. Neyse, sadece Master Yi ile bu oyun biter. Bir ölümsüz yapamadım ama ya.
Ders başlıyor.
Ama biraz üzüyor. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Bir acayip. Bu maçı inşallah kazanırız.
Zaun gardımı asla düşürmememi öğretti.
Burada vuruş yapmam benim açımdan çok daha önemli.
Pardon, yanlış gelmişim.
Sonuçtandır. Bir hasar alması da o kadar umurumda değil ki. Cidden. Zaten kalıcı artı bir artı bir verecek durmadan.
Sessiz ruh.
Ve bu tur yine bu kadar hasar çıkartmak istiyorsa çıkartabilir. Yani sadece can çalmaya bakacak oyun.
Arkasındayım.
Tamam, sonuçlandır. Bu benim için olumlu bir durum.
Geldiğimi göremeyecekler.
Esmus gelsin. Durmadan buff veriyor olacağız. dört mana. Güzel bir karta ihtiyacımız var ama.
Güçlü insan zorlu yerden çıkar.
Bir de Esmus ölmemeli.
Berrak zihin.
Güzelsin. Çok güzelsin. Taric dayım gelsin.
Güzellik ve hayat.
Bu arada koruyabileceğim için bu hamleleri yapıyorum.
Alt şehir nöbetinde neler oldu Dedektif Zey?
Hepsi raporda yazıyor Şerif.
Yani böyle yaparsam
Güzel bilgiler.
üç verirsem bir şey diyeyim mi? iki hasar çıkartma ihtimali çok yüksek. üç bir dört. Bence bu riski almalıyım. Gel abi.
Asla boyun eğmem.
Bunun vermiş olduğu artı biri vermiyor olması da ayrı bir olay.
Çay saati bitti.
Gerçi doğru, dayanıklık veriyordu değil mi?
Konuşsak olmaz mı?
Tamam, ver birader buna. Yine de o bait'e sokmuş olduk. Güzel. Caitlyn'i gitti. Hiç vuruş yapamadan gitti bir de.
Maya de ki
Kaçta level atlıyorsun? üçe yedi. Okey. Turu bitir. Teemo bulamamış olması kadar da iyi bir olay yok.
Dingin kalp.
Bir Master Yi dayımız daha.
Peşindeyim.
Bloklamam ki. Devam.
Çok şaşıracaklar.
Hadi level atlatalım.
Muhafız Tarik'sin sen.
Master Yi ölebilir. Önemli değil.
Tırmanışlar ve bol şans.
Ölmediği sürece sıkıntı yok. Kaç koydu lan? altı öyle, altı da öyle. Tamam.
Sessiz ruh.
Of, Darkin mıknatısı. Şimdi kral, sen bunu bir al. Şimdi yapacağım olayın güzelliğine iyi bakın. Master Yi'ye vereceğimi sanıyorsanız aslında haklı sayılabilirsiniz. Şimdi bu destek dediğinde artı iki artı iki verecek. yedi yedi olacak. Bu yedi yedi ile buna ver-, vereceğim.
Bu şehir benim.
Bu da artı bir verecek.
Duymadınız mı?
Bitmez ki.
İşte bu hiç hoş olmadı. O zaman
Odaklanın.
Wuju stili.
böyle yapacağız. Bir bir şey diyeyim mi? Ver ikiz disiplinde.
Sıkı tutunun.
Tamam, bu şekilde Master Yi'ye de verecek.
Düşecek yerin kalmadıysa tırmanırsın.
İki büyü yapmış sayacak ve Taric level atlıyor. Gibi gibi ki iki büyü saydığı için de hasarı artacak ve bu tur bloklamak zorunda. Bir sonraki saldırılarımda da bu bebe harbi can yakacak ve sadece bununla bile oyun bitirebilirim. O yüzden sıkıntım yok.
Adımına dikkat.
Şey, selam.
Hmm. Sıkıntı yok. Devam.
Bensiz git.
altı beş on bir. Bir hasar daha olsa var ya level atlayacaktı Master. Olsun, devam.
Berrak zihin.
Of, Şafak ve Alacakaranlık. Peki ben bunun içinden Horaza'yı çıkartıp bunu oynasam nasıl olur? Bilemedim. Kral Darkin mıknatısını al sen. Tur saldıramayacağını biliyoruz ama bu bebenin de ölmesi gerektiğini çok fena biliyoruz. Turu bitir.
Dingin kalp.
Of, yolumdan çekilin. Benim arkadaşlar tam olarak bu oyunda görmek istediğim kart. Bunun için yatsıma da atarım. Her şeyi atarım. Umurumda olmaz. Ve adama sur verdirecek hamle aslında bu. Hani bu saatten sonra yapsa ne yapmasa ne diyor. Ekstra da kart çekmek de cidden bak ciddi söylüyorum benim için çok iyi oldu. Şimdi bir kere bir canı fullleyelim ve rakip bloklamak zorunda bir kalsın. Bunlar hasar alıp ölemem muhabbetine girecek. Güzel. İki katını verdi. Öldürme Master'ı. Tamam, çok iyisin. Şimdi tur rakipte her şeyi harcarım. Çok net söylüyorum, her şeyi harcarım.
Yo, o düzenbaz yordulları görmedim.
Kök kazıyabiliyor muyuz ya? Bundan sonra artı bir veririm. Ben sanırım buna bu yadsımayı atacağım. Yoksa harbi kaybedeceğiz. Üzgünüm. Şimdi tur bende ya. Ruh sığınağını ver buna. Bariyer ve can çalma. Bariyer umurumda değil.
Her şeyi yılmayacağım.
Can çalma benim için önemli. Canı fullleyelim. Bu ikisi artık ölümsüz arkadaşlar. Ölümsüz ve sonsuza kadar can çalacaklar. yirmi cana geri çıktık. Her tur sonunda iki tane koyacak.
Tam istediğim yerdesin.
Özür dilerim. üç tane koyacak ve zımbırtı yaratacak. Ve işin komiği artık Şafak ve Alacakaranlığı bunu atarsam bebe ölmeyecek ve bir sonrakinde yeri tertemiz yapabileceğim. Ama benim için önemli olan, ciddi söylüyorum, can çalma. Bariyer falan umurumda değil. Eğer kart çektirirse ya da türevi bir şey yaparsa fena patlarız. Açık söylüyorum. Ve bilerek bunu kopyalamasına izin vermedim. Çünkü kartı okuyun. İki katına çıkartıyor her şeyi. Kesinlikle gerek yok.
Daha bitmedi.
Kılıç ve zihin, güçlü ve keskin.
Tamam, yirmi cana geri çıktık abi. Güzel. Ve bu ikisi ölümsüz. Bak tekrar söylüyorum. Bu ikisi ölümsüz. Buna Şafak ve Alacakaranlık da dahil arkadaşlar. Hayali hali gelse bile ölmüyor diye biliyorum.
Merhaba sevgili kimya baronları.
Şaibeli tip. Ananız. Of. Handler sıfır bir. Adanalı mı? Gümüş dört. altı mantar koyacak ve iki katının iki katı. dört katı gelecek değil mi? Mesela iki çekiyorsa dört, sekiz mi oluyor?
Kılıç ve beden.
Aynen. Bak mesela. Hmm. İyi. Güzel. on beş ne anasını satayım ya. Allah da seni bildiği gibi yapsın birader. Kök kazıma falan bir gelse de bir içinden geçsem. Saldırırsa kaybeder. Diğer tur Şafak ve Alacakaranlık bu bebeğe gelecek. Master ile yeri temizledim, temizledim.
Oo, koleksiyona bak.
Temizlemedim. Bir söylüyorum, kaybettik.
Eğitim nasıl gidiyor izci?
Çok çok net kaybettik arkadaşlar.
Heyecandan patlamak üzereyim efendim.
Çünkü benim sıyrılgan bloğum yok. on beşe otuz olacak. Kör edici bomba da altı olacak.
Ne olduğunu anlamayacaklar.
Sonuçlandır. Yani çare yok.
Bu biraz yakacak.
Mecbur. Çare gelmez ağlamaktan, ayrılır mı et tırnaktan. Allah'ım ya Rabbim. Bak üçünü keseriz.
Alfa vuruşu.
Lütfen. <laughs> Lütfen. Dört tane. Tamam, güzel bu arada. Çok iyi. Hemen bununla bunu kopyala. Ölmüyor zaten. üç tane Master'im geliyor. O Master'ler de ölmüyor. Yerdeki en güçsüz üç ünite bunlar olduğu için bunları takır takır kesiyoruz ve can yine fulleniyor.
Kılıç ve beden.
Ha, nasıl olacak? Bir Eva daha anasını satayım.
Ben bu bütün kurallarını ezberledim.
Bu neymiş ya birader?
Pek çok kesikten bir asla boyun eğmem.
Bak üçünü birden kesiyoruz ve can fulleniyor. Gerçi doğru. Bloklamazsa oyun biter.
Alfa vuruşu.
Eva'sını vermek zorunda. beşe yediyi de vermek zorunda.
Kılıç ve beden.
Ya ama...
Bak gitmedi.
Alfa vuruşu.
Yaşa ve yaşa!
Normalde vuruş yaptıklarında ölüyorlar. on bire altı. dokuz dokuz on sekiz. Sadece tek blokla olmuyor.
Her şeye hazırım.
Güzel. Eva'sını vermek zorunda. Of. Peki Morley abiniz ne yapacak? Bu oyun böyle oynanır arkadaşlar. Komboyu yaptım ya. Benim için kafi. Şu an keyiften dört köşeyim. Benim için bitmiştir bu oyun. Kaybetsem de okey ya. Harbi kaybetsem de okey.
Hatta şuna da ölemez vereyim. Herkese de artı bir vereyim. Bir de anlık büyü yani. O dördü yaptıktan sonra bu altıyı yapsam yine okey. Şuna bakar mısın? üç Master Yi. Nasıl çevirebilirsin ki? Çeviremezsin.
Sıyırdı geçti.
G G V P S. Bir şey diyeyim mi? Evalara oynadığında harbi kaybettik demiştim ama ustanıza koymaz.
Görünüşe aldanma, yanarsın.
Değil mi oğlum? Değil mi Oscar? Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.